Şuradan geç. Yavaş yavaş. Evet, bugün tahliye oldum. Ancak tahliye olurken 2 sene 4 ay bir hapis cezasına çarptırılarak tahliye edildim. Bana atılan suç Kayseri'de Suriyelilerin de yönelik tepkiyi kışkırtmak, halkı kin ve nefrete kışkırtmak suçu konusunda ellerinde hiçbir delil olmamasına, savcılığın Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nden geldiğini ifade ettiği belgede Ümit Özdağ'ın adı yazmamasına rağmen Ümit Özdağ'ın adı yazıyor, onun tahrik ettiği yazıyor diye bütün dünyanın gözleri önünde hakikate aykırı bir beyanı mahkemede iki kez tekrar etmesine, bunlara rağmen bir ceza tesis edildi. Ama bunun istinafı var, Yargıtay'ı var ve göreceksiniz bundan beraat edeceğiz. Türk halkı vicdanında bu kararı onaylamamıştır. Doğrusu benim de en çok merak ettiğim husus gerekçeli kararın nasıl inşa edileceği. Çünkü hukuk içinde bunun mümkün olmadığını biliyorum. Tahmin ediyorum değil, biliyorum. Göreceğiz. Meselenin istinaf ve Yargıtay boyutlarını da birlikte göreceğiz. Arkadaşlar, ben buradan çıkar çıkmaz ilk yapmayı planladığım şey şurada camide bir şükür namazı kılmaktı. Fakat jandarma izin vermemiş. Ondan sonra Özdağ oraya giderse herkes peşinden gelir, camide kalabalık olur diye. Camide kalabalığın bir şeyi yok, sıkıntısı yok aslında. Neden itiraz ettiler anlamadım. Şimdi Ankara'ya bir otağa uğradıktan sonra Ankara'ya geçeceğim ve ondan sonra çalışmalara başlıyoruz.